Efendim, önceki hafta Kazakistan'da bir askeri depoda patlama meydana gelmiş, 14 kişi hayatını kaybetmişti. Olaydan sonra ülkede ulusal yas ilan edildi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, mevkidaşı Muhtar Tleuberdi'ye başsağlığı mesajı gönderdi. Kazak halkıyla dayanışma kapsamında Türkiye'nin Nursultan Büyükelçiliği bayraklarını yarıya indirdi.
Kazakistan'da yer alan askeri birliğin mühimmat deposunda meydana gelen patlamalar sonrası 14 kişi hayatını kaybetti. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev ulusal yas günü ilan etti. Tokayev sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda hayatını kaybeden askerler ve itfaiyeciler gerçek bir kahramanlık gösterdi. Onlar sonsuza kadar halkın hafızasında kalacaklar dedi. Ülke genelinde bayraklar yarıya indirildi, camilerde vefat edenler için Kur'an-ı Kerim okundu. Kardeş Kazak halkıyla dayanışma kapsamında Türkiye'nin Nursultan Büyükelçiliği de bayraklarını yarıya indirdi. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Kazakistan Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Muhtar Tleuberdi'ye taziye mektubu gönderdi. Kazakistan Savunma Bakanı Nurlan Yermekbayev, Acil Durumlar Bakanı Yuri İlin ve Jambıl Bölgesi Valisi Berdibek Saparbayev hayatını kaybedenlerin ailelerini ziyaret etti ve taziyelerini iletti. Kazakistan Savunma Bakanı Nurlan Yermekbayev ise hayatını kaybedenlerin aileleri gerekli yardımı alacak dedi. Olay yerinde hasar tespit çalışmaları devam ediyor.